İki ortak arasında sorun olunca sebebi iştir diye düşündüm ama demek ki sizinki daha özel bir mesele ha?
Ya bak senin abinle zaten yeterince kadar sorunum var. Benimkiler bana kalsın, boş ver.
Baksana ya, trafik çok kötü. Acaba diyorum hani şuralarda bir yerde çeksek de bir yemek mi yesek ha? Hem bu iş meselesini de kutlarız, bana da iyi gelir.
Aslında iyi olur olmasına da bu kutlama işini birkaç gün erteleyelim. Hem Nur'u da alırız. Bizim de kafamız daha rahat eder. Ha? Daha keyifli bir kutlama olur.
Olur. Olur tabii.
Ne oldu? Ne oldu? Ağlıyor musun sen?
Yok yok. Sen yola bak canım.
Fikret ne oldu? Neden ağlıyorsun? Ha? Ne oldu şimdi?
<laughs> Çok çok özür dilerim. Sen gerçekten bana bakma, sen devam et.
Ya daha demin kutlamadan bahsediyordun, gülüyordun. Bir şey mi oldu?
<laughs> Yok yok. Sen şimdi gerçekten benim manyağın teki falan olduğumu zannediyorsun ama sen yola bak gerçekten.
Ya bak ben böyle ya nasıl söyleyeyim, böyle ağlayan kadın gözyaşı falan görünce yani şey... Hadi tamam ağla. Ağla belki iyi gelir sana, açılırsın. Bilmiyorum yani, ağla.
Ben hiç iyi değilim ki. Ben gerçekten abim yüzünden hiç iyi değilim. Kendimi çok yalnız hissediyorum. Tamam sen varsın, Nur var. Siz ikiniz de çok iyisiniz. Kabul ediyorum ama abim o kadar nefret ediyor ki benden, ben artık gerçekten dayanamıyorum ben. Bazen diyorum ki tamam tamam ya çek git işte canım diyorum. 2 gün önce neredeydin? Dön işte diyorum ama bir tarafım ya çakılı kaldı burada işte ya. Gidemiyorum. Bir umut işte ya. Kalbimin bir tarafı abimden vazgeçemiyor. Çok affedersin ben böyle senin de kafanı şişirdim ama konuşmaya çok ihtiyacım var benim. Ya tamam Nur da var. Nur'da da konuşabilirim ama o tek çocuk sonuçta. Senin kardeşlerin var. Ya ne bileyim sen abisin. Belki bana akıl verirsin. Abimle aramda bir köprü falan olursun diye. Düşün. Of ben ne diyorum ya? Ben sana neler yüklüyorum ki böyle. Ya seni de anlıyorum tabii. Yani senin de bir sürü derdin var sonuçta. Bir tarafında Nur, bir tarafında kardeşlerin. Bir de benimle uğraşıp.
Ya bak ne diyeceğim, yolumuzun üstünde bildiğim bir restoran var. Hadi gel. Gel oraya gidelim.
Aa, yok yok yok. Lütfen kendini mecbur hissetme tamam mı? Ben böyle ağladım zırladım falan diye. Sen beni eve bırak tamam mı? Yoksa ben kendimi daha kötü hissedeceğim.
Tamam bak itiraz istemiyorum. Ya bir şeyler atıştırıp dertleşiriz. Fena olmaz, hem trafik de var. Oyalanmış da oluruz. Tamam mı?
Hı hı.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen önce kendine inan. İnan. Yani abinin duvarlarını yıkabileceğine inan. İnan sonra da bırak. Bırak hayatın akışına bırak kendini. Bak hayat seni nerelere getirdi. Abinle yıllar sonra yeniden yüzleştirdi seni, yollarını kesiştirdi. Öyle değil mi? Bak sadece ve sadece içindeki sevgiye inan. Sevgiyle yıkılmayacak bir duvar yok, inan bana.
Sen ne güzel bir adamsın. Sen ne güzel bir abisin. Kardeşlerin çok şanslı.
İnan şu anda öyle düşünmüyorlardır onlar.
Biliyor musun? Bence Nur ve hatta diğer eski eşin de çok şanslı.
<laughs>
Ya ama ben şaka yapmıyorum.
Bak buna sabaha kadar gülerim, inan. İnan.
Düşünsene, birbirinden güzel iki kadın senin için kapışıyorlar. Ya yerinde başka bir adam olsa doyasıya tadını çıkarırdı bunu. Ya ikili oynardı. O bir yanda evde çocuğun annesi, bir yanda Nur. Ya <laughs> bakma bana öyle ya.
Adam gibi adam kalmadı artık. Sen adam gibi adamsın. Birini severken diğerini yıkmamak için elinden geleni yapıyorsun. Ya bir yandan oğlunu kollamaya çalışıyorsun. Kolay mı böyle bir üçgenin ortasında bu dengeyi koruyabilmek ha?
Çok zor. Çok zor. İnan ki çok zor.
Kimse kırılıp dökülmesin derken o kale gibi güçlü görüntünün altında aslında sen kırılıyorsun. Ya gözlerine baktığım zaman ne kadar yorulduğunu, ne kadar kırıldığını görebiliyorum.
Bazen nefes bile alamıyorum ben.
Ne yapsan ikisine de yaranamıyorsun değil mi? Kim ne yaparsa yapsın hep sen suçlu oluyorsun. Belli. Ya yazık ama. İkisi de seni seviyor. Ama seni anlamıyorlar bile. O kadar gözlerini sen bürümüş ki. Anlamaya çalışmıyorlar bile.
Ya bak. Sanırım aklımı okuyorsun sen. Yani bak bunu itiraf etmek yani bak ben böyle şeyleri pek konuşabilen bir adam değilim. Yani ara sıra abimle konuşuyorum ama o da pek... Gerçekten aklımı okudun sen. Gerçekten. Uzun zamandır kendimi anlatmaya çalışmaktan yoruldum ben.
Derdin bir değil ki senin Yiğit. Yani bir yanda İclal'le Nur, bir yanda oğlun, bir de kardeşlerin. Ya koca bir ailenin sorumluluğu senin üstünde. Bir yandan da yönetmen gereken koca bir şirket. Ya kim olsa yorulur. Kimsenin nefesi o kadar güçlü değil ki. Robot musun sen? Etten kemikten insansın sonuçta. Senin biraz nefes almaya ihtiyacın var.
Biliyor musun? Günlerden sonra ilk defa gerçekten nefes aldığımı hissettim. Ama gerçekten.
O zaman seninle bir anlaşma yapalım mı? Sen o iki ateşin yangınından, ben de abimin öfkesinden böyle nefessiz kaldığımızda gel birlikte soluklanalım. Olur mu?
Anlaştık.
Ya hadi ama Yiğit, yemekler soğuyacak.
Ya.
<laughs> Ya sen çatlak bir kızsın biliyorsun değil mi?
Ya, ha, ya anlamadım ben şimdi.
Çatlaksın.
Bir dakika, bir dakika anlamadım.
Öylesin.
Sen iyi bir şey mi söylüyorsun yoksa kötü bir şey mi söylüyorsun bana?
<laughs> Ya bilmem suratıma bak anlarsın. <laughs> Bence çok iyi bir şey söylüyorum.
Aa, Nur arıyor.
Hadi canım. <laughs> Duymadım bile.
Efendim aşkım.
Oo, keyfin de yerinde yani.
<laughs> Sorma sorma, kendime geldim gerçekten.
Ne güzel de. Sen kendine gelirken ben burada ağaç oldum.
Niye aç oldun ki?
Salak kafam.
Aşkım komik misin sen? Ben yemekleri hazırladım, sofrayı kurdum, seni bekliyorum.
Ne sofrası ya şimdi?
Sen dur, sen ver. Nur. Nur çok özür dilerim ya. Vallahi tamamen benim hatam.
Siz hala birliktesiniz.
Ya sorma. Ben bugün biraz kötüydüm de hani Yiğit de beni eve bırakacaktı. Trafik de çoktu. Bir şeyler yiyelim falan dedik ama muhabbete dalmışız.
Yiğit'i verir misin bana?
Hı hı. Ya ben gerçekten, gerçekten çok özür dilerim. Yani ben ara demeyi unuttum. Yani çok çok özür dilerim. Hemen veriyorum, hemen veriyorum. Benim yüzümden, benim yüzümden.
Aşkım sanırım bir yanlış anlaşılma olmuş.
Evet, o kadar büyük bir yanlış anlaşılma oldu ki. Ya ben saatlerce burada yemek hazırlayıp sofrada tek başıma beklerken seni... Sen güle oynaya yemekleri yemişsin zaten. İnanamıyorum sana Yiğit ya.
Ya Nur, Nur bir bak sakinleş, bir dinle, bir nefes al.
Ya bir bakar mısın ya? Burada ne kadar uğraştım ben yemek yapmak için biliyor musun? Ya ben ne kadar hevesle bekledim seni biliyor musun ya? Ya bu saate kadar ben seni bekliyorum Yiğit. Peki sen ne yapıyorsun ha? Fikret'le yemektesin sen.
Ya haberim yoktu diyorum, anlamıyor musun? Yoktu haberim.
Ya o da başka bir mesele zaten ya. Ben seni aradım, o çıktı. Nasıl söylemez aradığımı ya?
Ya kız buraya gelirken iyi değildi. Unutmuş işte. Bak Nur bak abartıyorsun ha. Arasaydın o zaman. Bunca saat bekleyeceğini arasaydın.
Ha, bir de şimdi suçlu ben oluyorum yani.